Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Solar Smash'te bazı şeyleri yapacağız işte. Bazı başarımları yapacağız. O kadar yani. O kadar. O kadar. Biz neler yapmışız mesela? Bak bunları yapmışız. Ne diyor? Sektör Smasher'da 1000 tane planet gitti diyor. 100 tane planet gitsin, ölsün diyor. Diyor ki Weapons Master. Fred 10.000 Weapons. 10.000 tane. Bakın şunları yapabiliriz. Weapons Master ile Weapons Master 4 ile ya da 5 ile Weapons Master 3'ü yapabiliriz. Şimdi burada diyor ki mesela şu an 6900 ya. 6900 Planet Smash'e gidelim. 6900 ya. Mesela bakın şimdi ben şuna girerim. Şunu şöyle hop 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 hop. Şöyle 100 yaparım. Bak. Hop. Attım ya. Bak 100 tane gitti ya. Şimdi bakacağız başarımlara. Başarım. Bakayım başarıma. Bak şimdi. Bak dur. 200 tane attım. Bakın şimdi kaç oldu? Nerede? Ha bakın 6209. Ben böyle böyle bunları yapacağım işte. 100.000 yaparız. Sorun değil. Wow, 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 wow. Bak hızlandırsak bir de var ya. Uy, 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 uy. Tablet ölür. Hop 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 hop. Şu an var ya 7000'i geçmiştir. 8000 olmuştur. Bak. Şu an olmuştur. Ha, <laughs> 3 bitti. Şimdi biraz da diğer taraftan. Sonra üstten, sonra alttan, önden arkaya donat yapacağız. <laughs> Sağdan sola, üstten alta, önden arkaya donat yapıyoruz. Az önce sağ, şimdi soldan yapıyoruz. Hop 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 hop. Bir dakika, aktif. 100.000 yapacaktık, 13.000 olmuş. Evet, şimdi sağdan soldan yaptık, üstten. Bam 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 bam.
Bam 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 bam. Sen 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 sen. Alta. Bir dakika ya. Şundan açsam ne olur? Bunu 100 yapabiliyoruz mu? Ya bunu yapamıyoruz. Bunu 100 yapabiliyoruz mu? Bunu 100 yapabiliyoruz mu ya bunu? Ya bunu da yapabiliriz aslında. Uy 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 uy. Boş verin, biz bunu yapalım. <laughs> O biraz fazla şey oldu. Yapın yapın, saldır saldır saldır. Biz de o ara konuşalım şöyle bir dakika. Arkadaşlar bir dakika dur, bir şeye bakacağım. Bu arada bu oyunu yani bunu ben yani ya, Solar Smash'ı güncelleyeceğiz az sonra. Yeni yıldız gezegen çıkmış. Onu yapmaya çalışacağız. Arkadaşlar bu arada uzun zamandır video atmıyordum. Bu arada Metehan kanalına abone olun. <laughs> Metehan, bakın adı Pro Metehan 444. Pro Metehan 444. Hop hop hop. Bu videodan sonra gidin abone olun. Kaç oldu? Active level 16'dayım. Oyunu ben 4 saat oynamışım bu arada. Planet Destroyed 59 Cubert. Weapons Master yok ettim. Weapons Master 2, Weapons Master 1. Ne yapmışım? 1 Weapon, 1000 Weapon, 10.000 Weapon. Sonra System Smash, System Smasher, Destroyed on Planet, Starling, no, Supernova, Cluster Smashes, South to South East Stone, Makine Walls. Ne diyor? Makine Walls'un kalkanını yok et diyor.
Tamamen mavi. Evet, bu arada güncellemeden sonra belki yapmamışımdır. Yok, hiçbir zaman yapmadık. Çünkü ben bir ara silip tekrar yüklemiştim. Ya eskiden yapmıştık da şimdiki Solar Smash sezonunda yapmadık. Ne yapacaktım ben, ne yapacaktım? Bak şimdi dur. Bakın tek değilsin mi? Solar Smash. Solar Smash. Bom bom bombastik dedi. Bak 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 bak. Sonra şimdi bak sana daha da güçlendir. Bom bombastik tadı bombastik bombastik dom dom dom. Gücünü azalt. Bom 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 bom. Hop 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 hop. Şu an 20.000 olmuştur bu arada. Net olmuştur. Hop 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 hop. Hop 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 hop. İyi misin makine World? Ha, ben blok World istiyorum. Evet arkadaşlar bakın. Bundan buna bundan atınca ne oluyor? TNT. Bak şimdi bak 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 bak. Bak şimdi patlatayım mı? Süpernova yapamam ama. Şu şarjım azaldı ya. Şu şarjdan bıktım. Niye sonsuz şarj yapmıyorsunuz telefonlara, tabletlere? Cam. Bak şimdi bak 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 bak. Hadi daha patlayın. Boom. Patlayın. Bombastik tadı bombastik bombastik. Bakın. Küpe yırta yapabiliriz. Yap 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 yap. Şimdi biz onu kaç yaptık acaba?
Bu arada 60 tane dünya gitmiş. 27.000 yapmışız. Şarj az. Hızlı olmalıyım. Hop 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 b b b b baranda begenda sugonte hübente gobano bobey babanta gabanta sononti dodude üve üve. Şu an yaptım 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 yaptım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18. Anneannem. Anneannem. 100 bindi. 33.000 yapmışız. Baby 13 yapmışız. Şimdi bunu 4'ten başlayarak 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 8, 59, 10. 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 90, 1, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. Zaten suda 100. Bu arada tabletin şarjı 19. Biz evde yokuz. 19 gelmeyin, evde yokuz. Hepsini diyor. Multiplanetary. Ne diyor? Create a system with over 100 planet. 100 planet. Tamam. Yaparız yaparız yapıyoruz. Üf ya, üf ya. Daha kolay bir yolu yok mu bunun? Tap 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 tap. Bir dakika dur, tap tap. Bir dakika dur. Dur. Şu an kaç bu? Şu an bu kaç? Şu an bu kaç? Daha kolayını buldum gibi geldi de. Bu kaç? Şimdi 4 43.613 ya. Şimdi şöyle bir şey yapsak oluyor mu? Bakın.
43 bin ya bir şey işte. Şimdi ben gelsem şuradan şöyle ejderhayı seçeceğim. Şunu yapsam, şöyle yapsam. Gitsem şöyle şöyle şöyle. Şöyle şöyle yapsam, yaptım ya. Yaptım ya. Şimdi gidelim bakalım ne oluyor. Boş ver. Bak dakika, bunlar kaç oluyor? Bunlar kaç oluyor? Tamam. Bir dakika, makine bolda yapmış. Hayır hayır. Hayır. Siboto, patato. Çok güzel yapmadım. Lan. Tap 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 tap. Nasıl ya? Ne gold? Lan dünyalar yok oluyor. Lan! Hemen tekrar ne olacak? Evet arkadaşlar, bunu bu kadar yetmez. Bir dakika. Evet arkadaşlar, bakın unutmayın. 43.613'tü. Attım bunlardan. Hızlandır bu arada. Tamam, iki tane attım. Bir bakalım. 3 tane attım. O bir sayılıyormuş. Neyse aman daha kolayını yapalım biz. Bu arada şu an 50 bin olmuştu. Hatta 60 binlerdeydik. Neyse arkadaşlar. Bir dakika. Ne? Arkadaşlar ya bugünlük bu kadar yeter. <laughs> Yani belki devamını getiririm. Bay bay.